Merhaba arkadaşlar, bu videoda yedinci sezonda tehlikeli yarışlara katılacak yarışçıları göreceksiniz ve hangi yarışçı hangi grupta olacak onun çekilişini yapacağız. Gördüğünüz gibi arkamda yarışçılar var. E, tabi bazıları yarışmayacak bir sezon. Bu tarafta da çarklar var arkadaşlar. Çarklardan bir tanesinde süper kahramanlar var. Öbür çarkta da süper olmayan kahramanlar var. Ve çekilişi de Bebelek yapacak arkadaşlar. Çünkü Bebelek yedinci sezona katılmayacak. Neden katılmayacağını kendisi açıklasın.
Çünkü ben artık büyüdüğüm için babam beni kurslara yazdıracak, okula yazdıracak falan. O yüzden bu sezon yarışa katılmayacağım. Herkese başarılar dilerim.
Yarışçılar adına teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar bu sezon yarışlara katılmayacaklar arasında Tırıvıdankus da var, Doktor Strange var ve Thor var. Bu sene çok işleri varmış. O yüzden yedinci sezona katılmamak kararı aldılar. Katılacaklar arasında da Superman var, Kara Panter var, Hello Neighbor var, Baldi var, Kamil Dayı yok. Neden? Çünkü altıncı sezonda sonuncu olmuştu.
Olsun la, ben de sunucu olacağım yeğenim.
Evet. Ve Hulk var arkadaşlar, yedinci sezonda yarışlara katılacak ve Kaptan Amerika var. Evet, şimdi çekilişe başlayalım. Bakalım kim hangi grupta yarışacak. Önce süper kahramanların çekilişini yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım Bebelek, çevir bakalım çarkı.
Tamam, çeviriyorum.
Evet, bakalım kim çıkacak. Kim çıkarsa o A grubunda olacak arkadaşlar. Evet, A grubunun ilk yarışçısı belli oluyor ve Batman geliyor. Batman A grubunda. Şimdi B grubunda kim yarışacak? Bir daha çevirdi Bebelek. Çark hızlı bir şekilde dönüyor. B grubunun ilk yarışçısı Flash mı oluyor? Hulk mı olacak? Flash oluyor. Flash B grubunda yarışacak. Evet, tek yer çarkı çevir bakalım Bebelek. Şimdi A grubundaki ikinci yarışçı belli olacak arkadaşlar. Çark tüm hızıyla dönüyor ve yavaşlıyor. Ve Karınca Adam A grubunda ikinci yarışçı oluyor. Hemen çeviriyor Bebelek tek yay. B grubundaki ikinci yarışçı belli olacak şimdi.
Ben çıkmayayım ya. Ben hep B grubuna çıkıyorum.
Ya sen bu çarkta yoksun ki zaten.
He doğru.
Örümcek Baba çıkıyor. B grubunda yarışacak Örümcek Baba. Bebelek tekrar çevirdi çarkı. Bu arada ayağımızda ilk kez tehlikeli yarışlara katılacaklar var. Evet, şu duy bakalım. Deadpool A grubunda yarışacak. Tekrar çevir Bebelek. Evet, e, Baldi ilk defa tehlikeli yarışa katılanlardan biri. Evet Baldi, neler diyeceksin? Ne hissediyorsun?
Hepinizi yeneceğim lan. Şampiyon olacağım lan.
Ha kolaydı o kadar. Sizde görülecek bir hesabım var. Unuttum sanmayın.
Bu arada Superman çıktı arkadaşlar. B grubunda yarışacak.
Joker, bütün hediye arabalar patlamış. Kardeşim geçmiş olsun.
Siz patlattınız kardeşim.
Yo ben bir şey yapmadım. Baldi patlattı. Baldi Baldi.
Lan işte ne adamsın ya.
Gemi adam çıktı arkadaşlar. A grubunda yarışacak.
Neyse sonra konuşuruz. Hesaplaşacağız sizle.
Tabi Baldi ile hesaplaş.
Lan işte lan ne adamsın sen ya.
B grubunun dördüncü yarışçısı belli olmak üzere, işte Kaptan Amerika B grubunda yarışacak. Çevir Bebelek.
Bence Hulk çıkacak. Bence Kara Panter çıkacak. Bence ben çıkacağım. Ha yok, vazgeçtim. Kara Panter, hay Allah, Kara Panter.
<laughs> Nasıl bildim ama?
A grubunun beşinci yarışçısı Kara Panter oluyor. Kara Panter tek yay bizlerle.
Bu sefer Hulk çıkacak. Bence ben çıkacağım bu sefer. Bence şey çıkacak. Ee, Wolverine. He ya, durdu zaten Wolverine'miş. <laughs>
B grubunun beşinci yarışçısı Wolverine oluyor arkadaşlar. Çark yine dönüyor.
Bence bu sefer ben çıkacağım. Zaten ne kaldı? Sen kaldın bir de Hulk kaldı. Olsun. Hı, bak ben çıktım işte. Ha.
A grubunun altıncı yarışçısı Venom oldu arkadaşlar. Sadece Hulk kaldı, o da B grubunun yarışçısı oluyor. Bebelek şimdi öbür çarka geç. Süper olmayan kahramanları yerleştirelim gruplara.
Eyvah, sıra bize geldi.
Bu çarkta da sekiz tane yarışçı var arkadaşlar. Hadi bakalım Bebelek, çevir çarkı. İlk yarışçı kim çıkacak bakalım. A grubunun yedinci yarışçısı olacak kim çıkarsa.
Ben çıkayım A grubuna, ben çıkayım A gruba, A gruba, A gruba. Hadi be, azıcık daha dönseydi.
Kuzen Joker A grubunda yarışacak arkadaşlar.
Teşekkür ederim Bebelek. A grubunu istiyordum.
O zaman ben de B grubu alayım çocuğum. Bana bir B grubu çıkar.
Bebeleğin elinde olan bir şey değil.
Biliyoruz herhalde. Ama benim çocuğumun eli uğurludur. Güzel, benim için fark etmezdi. B grubu çıktı.
Bana C grubu çıksın lan. C grubunu istiyorum lan ben.
C grubu yok Baldi.
Neden yok? Korktunuz değil mi korkaklar? Hepiniz korkaksınız.
A grubunun sekizinci yarışçısı Abuzi oluyor. Abuzi A grubunu istiyordun, çıktı bak.
Evet, teşekkür ederim bebelek.
Bebelekle ne alakası var ki?
Olsun, o çeviriyor sonuçta.
Şimdi B grubunun sekizinci yarışçısı Örümcek Bebek oluyor.
Ben geçen sezonda da B grubundaydım. Hep B grubunda alıyorum ama.
Bir şey fark etmez aslında. Ha A ha B.
Nasıl fark etmez, nasıl fark etmez. B grubunda örümcek adam var.
Öbür tarafta da bir sürü süper kahraman var. Bu arada Baldi çıkıyor. A grubunda yarışacak Baldi.
Hepinizi yeneceğim lan A grubu. A grubun hepsini yeneceğim. Hepinizi yeneceğim.
Çark tüm hızıyla dönüyor. B grubunun dokuzuncu yarışçısı Hello Neighbor oluyor.
Ne örümcek adam var dedim, orası çıktı. Hile mi yaptınız?
Ne hilesi, her şey meydanda işte.
Benden korkmana gerek yok dostum.
Aman ne rahatladım, ne rahatladım.
Sadece iki kişi kaldı, Joker'le Bla Bla ve A grubunun onuncu yarışçısı Joker oluyor. Bla Bla da B grubunun yarışçısı oluyor arkadaşlar. Böylece herkes gruplara yerleşti. Teşekkür ederiz Bebelek, yerine geçebilirsin. Evet arkadaşlar, grupları da belirledik. yedinci sezon çok yakında başlayacak. E, ilk yarışta nelerle yarışsınlar yorumlara yazın bakalım. Yani arabayla mı, motosikletle mi, uçakla mı, artık neyle onu yazın diyorum yani. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kısacık bir video oldu. Hızlı hızlı grupları belirledik ve yeni yarışçıları gördünüz. Heyecanlı ve eğlenceli bir yeni sezon sizleri bekliyor. Hadi bakalım, hoşçakalın, görüşürüz.